Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımı kanalımızın ilk oyun videosunu Brawl Stars'ta çekiyorum. Bugün etkinliklere bakarsak görevimiz sıcak bölgede var. Görevlere giriyorum hemen. Görevlerde sıcak bölge görevleri ve beş savaş kazan var. beş savaş kazan karşımızda. Bunda yedi görev var. Bunu başarma, başardıktan sonra güzel bir ödülümüz var. Evet, turumuz başladı.
Don't mess with the ball.
Bu arada bu alanı ben pek sevmiyorum. Daha güzel bir alan olsaydı. Ve savaşta kazanmamız gerekiyor.
Don't mess with me.
Değişik karakterler de seçebilirim. Çok merak ediyorum.
Don't mess with me.
Şunu geçtik.
No one beats the ball.
Burada öldüm yanlışlıkla.
Yeah, that'll teach you.
Ki ne kimsin? Gel buraya. Bir şey olmaz.
You better believe it.
Çok böyle çok iyi oynuyor. Öldürdük adamı. Tekrar oyun ederlerse biraz şanslı olur.
Don't mess with me.
Vuralım. Hiç hasar vermeden. Düşman öldür görevi. Öldür görevi. Evet. beş düşman yok etmişiz. Çok güzel.
Don't mess with the
Sırada seksen jeton. Çok güzel. Evet. beş savaş, yani sıcak bölgenin görevini bitirmek istiyorum.
Don't mess with the ball.
Arkadaşlar sizi de destekleyip daha fazla daha güzel videolar çekmemiz için kanalımıza abone olup videolara like atmayı unutmayın. Bunları atın, atın ki kanalımız daha güzel olsun, daha kaliteli, daha güzel videolar sizin için çekelim. Bu arada diğer videolarımızı, önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kardeşimle beraber çektiğim güzel videolar var. Bu arada öldüm. Abone olmak, like atmak sizin göreviniz. Ama ben size atmanızı rica ediyorum.
Yine geliyorum, ben konuşmaya daldım da arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu da gitti.
That'll teach you.
Arkadaşlar şu kupayı niye sevmiyorum? Böyle güzel bir şeymiş. Böyle yine oynuyor. O sayıları sal. Nedeni Uf, çok güzel ya. İki maç kazandık. Düşman yok et görevimiz de bitti.
Yo, I'm in charge.
Ve üç yüz on jeton geldi. Şimdi üçüncü turumuzu oynuyoruz. Ödülü çok merak ediyorum.
Yo, I'm in charge.
Shelly oynamıyor. Arkadaşlar bu sefer iki kişi oynayacağız. Shelly oynamıyor. Shelly'nin de oynaması gerek. Biz bu, bugün görevini bitirdik. Bize verilen görevin iki tane görev vardı. Bir tanesini yaptık. Yani iki de bitti.
Bullseye.
Şunu sor. Güzeldi bu arada. Bu Lori şimdi oynamıyordu. Shelly. Şu takım arkadaşımız çok iyi oynuyormuş. Çok iyi oynuyorlar benim takım arkadaşlarım. Bir de arkadaşlar bu hesabımızın kupası az olabilir. Ee, bu bizim başka bir hesabımız. Gerçek hesaplarımız videonun sonunda kulübümüzde tanıtacağım. Kulübümüze de katılmayı unutmayın. Bu aralar kulübümüz çok düşük ama siz kulübümüzün kupasını görünce biraz şaşırabilirsiniz. Kulübümüz kulüp liginde üç on kere kulüp liglerinde birinci oldu.
That'll teach.
Çok iyi oynuyorlar. Geçen kulübümüzden bir kişi ne yazık ki ayrıldı. Siz de kulübümüze katılıp daha fazla kişi olmamıza yarayabilirsiniz.
Don't mess with the ball.
Şimdi kırk jeton yine geldi. Bu arada Bro'a da az kaldı. Biz arkadaşlar beşte üç yaptık şu an. Çok iyiyiz.
Yo, I'm in charge.
Hmm. Bu sefer Daryl ve Brock çıktı. Bir dahaki bizim birazdan da Brock gelecek bize.
My body. And safe.
Bu arada arkadaşlar çok çok özel gücüm doluyor. Bir de rakipte ne? Ben mi yanlış görüyorum? Sanki sürekli Barley çıkıyor. Bu da benim düşman öldürme avantajımı avantajı kazandı. Bakın yine özel gücüm doldu. Bu arada arkadaşlar Brock'un atışlarında artık bak böyle üç dört saniye bir ateş çıkıyor.
No one beats the ball.
Biz yine ilerideyiz. Düşmanları bayağı bir geride bıraktık. Daireye zar zor girdiler. O da ilk başlarda. Ben geliyorum. Daryl da benim gibi sürekli özel güç kasıyor.
That'll teach you.
Arkadaşlar üst üste özel güç kastım. Daryl gitmiş hemen yapmış. Evet, beşte dört.
So I'm in charge.
Bu arada Brock geldi. Şimdi diyeceksiniz Brock'u niye açmıyorsunuz? Brock'u başka bir videoda açacağım. Hiç merak etmeyin. Brock'un açılımını da izlemeyi unutmayın. Son bir maçımız kaldı. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Arkadaşlar biz böyle YouTuber'lardan değiliz. Biz böyle para falan çekmeyiz. Biz doğalca oynarız. Siz de böyle oynayın, hakkınızı verin. Doğalca oynayıp hakkınızı verin.
So I'm in charge.
Ve son turumuzu oynuyoruz. Bunu da yendik mi çok güzel. Yenemediysek ödüle elveda deriz. Oo. Arkadaşlar Barley öldüm, çok kötü oldu. Hemen intikam alacağım.
So I'm in charge. Bulldozer! You wanna brawl?
Barley'i alayım. Gel buraya. Seni alayım. Bunu da alamadım. Yanıma bir savaşçı bıraktım. Barley kalsın. Barley gitti. Aa, bir tek ben kaldım. Oyun önünde özel güç bastım. Arkadaşlar biz bu arada turlarda rakibimiz var. Düşmanımız değildir. O bizim oyunda rakibimizdir. Ya oyundaki kişileri gerçek rakibiniz olarak saymayın. Bu arada yine biz konuşmaya daldık da bu arada düşmanlar otuza gelmeye yetişmek üzere. Bana sorarsanız rakipte en iyi oynayan bence El Primo arkadaşlar.
Hah, yine yendik. beşte beş tamamladık. Çok şükür bitirdik. iki yüz elli. Buranın açılımı bir dahaki videoda. Onu da izlemeyi unutmayın. Büyük kutumuz geldi, onu da açalım. Bu arada Penny çıktı. Penny çıktı. Penny çıktı. otuz altı altın aşağısı verdi. Yani otuz bir altın. Bir de bu arada arkadaşlar iki yazdı. Çok değişik bir şans. Şimdi savaşçılara girip, evet zaten burada Penny burada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Brown açılımı da izlemeyi unutmayın. Bay bay.